Tezgahtan bir şey alın da bir satış yapalım. Allah Allah. Allah Allah ya.
Menekşe abla.
Tezgah.
Menekşe abla, bu ticaret nereden çıkmış?
Aa, bunu sana anlatayım. Ticaret nerede çıkmış? Şimdi mesela eskide biri patates üretiyormuş, sade patates yiyormuş. Biri pirinç üretiyormuş, sade pirinç yiyormuş. Mesela biri buğday üretiyormuş, sade buğday yiyormuş. Bir gün biri demiş komşuya, ben sana biraz patates vereyim, sen de bana pirinç ver demiş. Pirinçle patatesi karışıp yemek yapmışlar. Çok güzel olmuş. Sonra öbürü pirinci götürmüş, soğana vermiş, soğan almış oradan. Adam soğanla pirinci yapmış, çok güzel olmuş. Sonra birbirine ticaret buradan başlamış. O buğday vermiş, yerine soğan almış. O yağ vermiş, yerine başka bir şey almış. Öyle öyle. Siz de gelin bizim tezgah. Biz de alışveriş yapalım. Para bana verdiğin zaman ben de senin tezgahına geleyim. Artık çare yok. Böyle oldu. Hani göstersene şöyle pazara. Böyle bakıyorum. Bakmazsam daha mı iyi olur? Bir bakayım böyle. Şimdi bir de şöyle bakıyorum. Bakmazsam daha mı iyi olur? Sonunu diyecektim, bakmasam daha mı iyi olur? En iyisi ben bakmayayım. Siz gelin bizim tezgaha. Boş ver. Alışveriş yapın ya. Hadi bakalım ya.